Bunu özellikle yapıyorum. Ne lazımdı şimdi bana? Kanka 4 tane tahta, bir tane ip daha lazım bana. Şey için kanka, ekmek için. Yani bir şeyleri ekmek, ekip de kanka mecbur yapacağız onu. Paşa paşa yapacağız onu. Farkındaysan yayındayız diye paşa paşa dedim.
Zaman.
O kanka yani o kadar da değil lan yani şurayı biliyoruz.
Kötü konuşmuyorsun yani. Aferin aferin. Sevdim seni kerata.
Oluyor oluyor.
Hadi hadi ucundan ucundan. Ah ucundan. Murat.
Oldu mu?
Murat gelin damından atlayamadım.
Vallahi oldu. Murat.
Gitmiş mi la bu gene? Gitmiş la. Gene geliyor bak, tipini sevdiğim.
Bana geldiği zaman haber ver Ufuk.
Dolanıyor etrafımızda gene.
Tamam. Geldiği zaman haber vereceksin kanka. Ben onu halledeceğim yani.
Olmuyor ya. Oğlum göz yamulması derler ya. Harbiden göz yamulması. Sanki yakalamış gibi görüyorum. Hadi. Plastik. Oğlum benim bu mouse niye böyle ağırlaştı lan?
Nerede? Kanka bir tane şeyin var mı?
Aha su. Su piş.
Bir tane tam su pişiriyorum kanka sana.
Su piş ne olur piş. Gene ben sudan öleceğim bak. Bak.
Tamam. Al.
Bu arada şunu al. Bu ne?
Kanka şeyin var mı?
Ne? Yaprak var.
Tahta.
Yok lan. Bana ne olur ne olmaz diye şunları şöyle atayım da. Hadi lan piş.
Kanka ben de zaten çok kötü durumdayım.
Heh. Şimdi şöyle şöyle yapıyoruz.
Ciddi anlamda bir kötülük bir durumu.
Böyle yapıyoruz. Heh. İyi, ölmedik.
Direkt suyu arkasına koy ha. Çünkü benim de susuzluğum %100 yani.
Koydum koydum. Şey yapmam lazım. Adı nedir? Aha yaprak. <laughs> Ah, yaprak istiyor musun?
Kankam. Tahta tahta tahta. Bol bol plastik tahta.
Sen şu yaprağı al da. Madem o işleri sen yapıyorsun. Tövbe bismillah. Bu sefer de açlı Allah'ım.
Tahta var mı kanka iki tane daha?
Yok la hiç tahta mahta hiçbir şey yok.
Abi çok güzel alanımız oldu bak.
Ay bir açlık düşüyor, bir susuzluk düşüyor.
Ben de şu anda var ya çok sıkıntıdayım ben. İkisi de ya kanka bardak sende mi?
Oğlum şöyle şey bir oyun yok mu arkadaş ya? Ah,
Bardak sende kanka.
ah, ıh dedim, ıh demedim.
Ha ben anladım da.
Oğlum şöyle şey bir oyun yok mu ya?
Kanka.
Hayatta sadece hayatta kalacaksın. Ya başka bir şey gerekmeyecek yani.
Adamlar gerçekçi yapıyor be dostum.
Böyle yaratık maratık. Yaratık maratık bir tane vardı ya. Böyle hayatta kalma oyunu. Yaratık falan hiç yoktu. Hangisiydi unuttum.
Kanka köpek balığı var ama bu hayatta.
Köpek balığı var da.
İşin gerçekçisi.
Böyle bence arada bir gelip tahtanı yoklamaz. Hani
Ha direkt amına kor.
terbiyesiz. Yayındayım yani.
<laughs>
Allah'ım. Büpü. Ben bir şurada öleyim.
Neyi?
Bipi.
Niye ölüyorsun oğlum sen?
Açlıktan.
Açlıktan deme. Şimdi öldüreceğim seni ben. Ben lan ye şunu hemen.
Neyi?
Ye şunu hemen ye de ben de ölüyorum. Hıyar ağası.
Aha geldi gene. İyi bu sefer kurtardın da tamir etmen lazım onu.
Tamir edeceğiz de tahtamız yok.
Oğlum doyurdum karnımı daha nasıl? Allah Allah. Ne yememiz lazım lan?
Kanka olta olta. 8 tane. Kanka bir tane ipin var mı? 6 tane tahtan.
Bak al şunları. Ben ne topluyorsam direkt sana atıyorum valla. Lan alamadım.
Kanka. <laughs> Birkaç tane ip daha. Ben çok kötü durumdayım. Öldü öleceğim gibi bir şey yani.
Yemek pişmedi mi? Aa pişmemiş.
Pişmedi daha da.
Oğlum gel lan buraya. Al sana birkaç tane daha bundan. Tahta. Şurada taş herhalde, anlamadım ne olduğunu. Aa bu da patates.
Taş taş.
Öldüğünü yani öleceksen böyle köşeye bir yere her şeyini at bence. En iyisi ya.
Kanka onlar da gidebiliyor biliyorsun değil mi?
Çoğu zaman gitmiyor la.
Bakta kal.
Bağda kalırsa o şans o artık bağına.
Bakta kal. Bak.
Yani bağına.
Buktan gidiyor biliyor. Ben kaç kere öyle kaybettim.
Bir tane sandık olsa. Sandık yapabilsek. Oğlum tahta yok ya harbiden.
Oğlum insan adamlar bazen bir oynuyor ki görüyorum yani. Deli gibi topluyorlar lan. Heh, bu sefer gene de açlıktan. Hadi canım. Aşk olsun. Açlıktan mı öleceğim bu sefer de?
Kanka. İşin kötüsü ne biliyor musun? Doyurmuyor bu. Bizim ne yapıp edip ikimiz de tahtaya abanmamız lazım. Tahta, mahta, plastik, zamburtu, zumburtu.
Attım arkana bir şeyler.
Dur kankam hemen alacağım onları ben.
Harbiden doyurmuyor. Şuraya bir tane patates koysana.
Kanka.
Hah, öldü.
Yok şey geliyor.
Kim?
Patates mi koyayım oraya?
Patates koy, patates bitti. Yedik ya. Oğlum bu oyunun en başı bir kazık. Aha.
Ondan sonra düzeliyor olaylar da.
Murat gelin damından atlayamadım.
Aa terbiyesiz.
Olmadı la. Hadi.
Kerim senin belanı. Gel lan buraya. Orospu çocuğu. Gel buraya. Piç.
<laughs> Cafer.
Kanka onu durdursana bir.
Neyi?
Aa!
Neyi durdurayım lan?
Onu.
Nasıl durduracağım bunu ben?
Kanka orasını ben bilemeyeceğim artık.
O.
Ama ben ölüyorum.
Aha. İkimiz de ölürsek ne olur? Oyun biter bence.
Bok olur. Ha geldim.
Çünkü şeyde su vardı değil mi?
Dur. Hemen olması lazım. Al kanka. Al al.
Allah seni ya Rabbim. Bu nasıl bir oyun lan?
Sorma sorma. Kanka ondan sonra şuranın suyunu da öldür.
Şey ne gerekiyor? Bardağı ne gerekiyor? 4 plastik.
Plastik var bende. Bekle.
O zaman yap da hani ola ki ölme durumumuzda yani ikimizde de olsun ki anında yetişsin.
Bardak da kendime yapayım.
Yoksa sen bana ver ben sana ver sürekli iş değişiyor.
Kanka.
Gel la buraya.
Dur be. Dur şunu ben yapmam lazım.
2.
Oh olta. Kanka sana olta görev verebilir miyim?
Hı.
Al kanka.
Aynen karnımı doyurmam lazım.
Olta burada. Patates koydum. Ananı satayım ben ne yapmam lazım?
Gel, bunda nasıl şey yapıyoruz? Oltaya geldiğini fark ediyoruz.
O fark ettiriyor. Kanka sende şey var mı?
Heh, ne? Ay ipe dol.
Şu dümbüklerden.
Oha.
Gireceğim şimdi ıhığını bıhığını.
Aha.
Kankam sadece birkaç tane şey lazım bana ya.
Ne lazım? İsmini söylemedin ki. Şey var mı dedin sadece.
Kankam iki tane daha odun. Lütfen olsun. Bir tane.
Aa, yok lan.
Hiç yok. Oğlum şansımızı var burada.
Gel la buraya.
Kanka büyük ihtimalle zaten orada tıkanacaksın.
Oh tamam. Burada yaşarım işte ben.
Bu süper oldu var ya buraya takılmaları. Lan tüküreceğim şimdiki ha.
Geliyor.
Şimdi
Vay git ya. Gene geldi şerefsiz.
oğlum söylesene bana hemen.
Geliyor dedim ya lan hemen. Arkamı döndüm manyak geliyor.
Ananı sikeyim.
Orada sıkıştı mı o manyak?
Kanka yok sıkışmıyor. Bizi sıkıştırıyor. Sıkıştırıyor yani bizi.
Sen bardak yapabildin mi yine?
Ben yaptım kendime.
O zaman plastiği başka bir şey.
Niye?
Plastikler oluştu da başka bir şey harcayayım diyeceğim.
Ben şu anda... Aha kanka yanıma gelebilir mi?
Bir saniye şuraya suyu koyayım da.
Kokonat düştü. Onu alman lazım.
E.
Buraya gel kanka.
Tövbe bismillah.
Köşede.
Hani
Köşede lan. Şu aşağıda bak. Aynen orada. Ayağın yanında.
ayağımın yanında. Ha o dur dur tam.
Kanka gördün mü?
Tam. Şey görünmüyordu ki hiç.
Ha.
Ay gene gece oldu. O ne aldım lan? Black Flower.
Kanka.
Ha.
Şu aşağıya bir ya ineyim. Ben sana şurada birkaç eşya vereyim.
Ölüyor musun?
İşte şunlar yok. Öldüğümden değil. Senin yemek durumun ne?
Su tam dibinde şeyde idare eder.
Al. Şunu ye. Şunu tut kanka sen.
Oha karpuz.
Şunu tut. Şunu tut. Ve şunu al. Bu seni bir süreliğine idare edecektir.
Hangisi?
Orada ananas da var. Açlık durumun.
Mango seed.
Mango seed'i var aynen.
Bu neymiş la? Şu ne? Kokonat yiyoruz mu lan?
Anasını s**eyim ya.
Kokonatı yiyebiliyoruz mu direkt?
Kokonatı yiyorsun kanka, yiyebiliyorsun. Ye.
Bence de lan. O da bir tık arttırdı hadi. Oğlum şunu yapmamız lazım. Bu manyak gene gelecek şimdi.
Dur geliyorum. Yapacağım şimdilik. Şurayı ben bir toparlayayım da kanka.
Ah iki ip. Oğlum şu oyunlar. Ya dibe dalmayı sevmiyorum.
Aha ananas daha buldum.
Dibe dalmayı sevmiyorum.
Kanka buraya takılmış gene. Burada ne var ne yoksa götüreceğiz.
Kanka buraya şuraya su koysana kanka ya.
Ya götürürüz o değil de. Ha pardon lan. İçmedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yemek üstümde yemek namına bir şey yok lan.
Kanka sen balık toplasana bir. Kanka sen balık toplasan valla o en makbule geçecek olay şu anda.
Şuraları bak, şuraları yapabiliyorsan sen yap o zaman. Ben de istiyorsan her şeyi vereyim.
Yapacağım kanka. Bekle ben yapacağım şimdi. Üstümde birkaç tane var.
Şimdi bugün
Hadi bakalım.
aha dur. Şimdi nasıl bu ne lan, bot çıktı. Tövbe bismillah. Şu an görüyor musun?
Hı.
Bak.
Yok kankam. He bot olabiliyor.
Şu an bak bu.
Ona patates ekeceğiz. Oğlum niye direkt köşeye koydum?
Alıyoruz. Alamıyoruz mu? Alırız. Alırız. Bak alıyorum şimdi.
Alıyorum.
Alıyor musun sen? Heh.
Hı hı.
Sadece göstermek için lan ne olduğunu anlamadım ki.
Kanka bak bunu patates ekebiliyoruz. Ha bu arada bu puştler gelebiliyor.
Hı.
Haberin olsun.
Kuşları diyorsun değil mi?
Ha.
Biliyorum onu. Aha et.
Ne?
Ya balık eti şunu nasıl koyuyoruz?
Kankam hemen. Sen bana plastiğin var mı? Plastik ne odun?
Hah. Vallahi odun bakayım yok. Ya yaprak var.
Yok mu hiç?
Aynen yaprak var. Başka bir şey yok.
Dur kankam. Geldi. Ay.
Elimde şu an bir tane şöyle balık var. Bir tane de şöyle balık var. Aha o yemeği al sen.
Tamam kankam. Aldım ben.
Ha.
Ben onu direkt gömüyorum.
Şunu da yanına koy. Allah koyamıyormuşuz.
Benim açlık durumum çok kötü.
Bir yemek daha var.
Kanka yanına koyama ihtimalin yok ya. Dur ben bir şu invantımı dozun bir şey yapayım.
Bir sandık yapmamız lazım ya. Ya bak kaça kaç hani böyle bir 9'a 9'luk alan yapıp en azından bir sandık çakmamız lazım biliyor musun?
Hı hı.
Zaten bu manyak köşeleri yiyor ya.
Mecbur
Köşeleri de yediği için bir şey olmaz. Tövbe bismillah farklı farklı balıklar geliyor lan. Pişmedi mi bu?
olabilir kanka.
Aha geldi geldi.
Oğlum her yeri hak ettin de buraya mı geldin? Piç.
Heh, bir tane. Bak bir balık daha koydum pişiyor.
Tamam.
Sonra şunu. O şimdi buralarda dolaşıp duracak biliyor musun manyak? Aa pişemiyormuş lan. Odun yok lan. Haydi.
Ne yapacağız?
Odun
Şu şeye odun koysana. Yemek pişiren yere.
Kanka hemen bir şu Furkan'a ben bir yazayım da.
Ne oldu, bir şey mi dedi?
Yo, bir şey yapıyor da. Soruyor da.
Ha, bu arada şeyde Minecraft'ta o hani Brahan mıydı neydi?
Hı.
Görev, günlük görev veren var ya.
Hı.
Onun orada bir sorun var biliyor musun? Şey var. Nasıl söyleyeyim? Oyuncular, normal oyuncular yani dün şeyde o neydi Eren abla vardı. O gitti oraya geldi şak alta düşüyor. Tam alta düşüyor. Ondan sonra Furkan'a söyledim de bugün gündüz yapamadım.
Hı hı.
Yayından sonra yapacağım. Onun altını dolduracağım. Tamamen. Hani nasıl bir köşesinden bir köşesinden doldurup bir şey yapacağım.
Onu Furkan'la konuş da.
Söyledim söyledim Furkan'a. Zaten biraz önce yayındayken yazdı. Abi doldurdun mu dedi, yaptın mı dedi. Dedim hani gündüz yapamadım da yayından sonra yapacağım dedim. Tamam dedi. Şey çünkü ya böyle düşün. Normal ben gidiyorum bir şey olmuyor. O Elen abla düşüp duruyordu ya. Hani bir kere olsa anlarım. Hep oluyor.
Yani.
Sürekli oldu yani. Gözümün önünde oldu. Hatta Furkan'a resmi de attım yani direkt. Dedim hani bak Furkan. Aha, olay bu.
Hayda.
Sonra bir de slash warp görevler yaptığında gitmiyor biliyor musun Cafer?
Sıkıntı olmuş. Nasıl?
Slash warp görevler hani warps görev neydi? Günlük görev miydi? Görevler miydi? Hani warp'a gitmiyor yani o günlük görev yerine gitmiyor.
Hı hı.
Onu düzelttim acaba Furkan, bakmadım bak sonradan yalan yok unuttum ha. Keşke baksaydım.
Sorarız ya sonra onu.
Ya şey yaparım zaten bakarım olmuyorsa. Ya bende oluyor çünkü ama hani onlarda olmuyor herhalde. Bunlar çiğ çiğ yersek başımıza ne gelir?
Kanka poh gelebilir.
Deneyeyim mi? Denemeyeyim. Öyle.
Niye? Şey yok mu? Patates yok mu?
Yok lan şurayı pişiremiyoruz ya. Patates de zaten bitti yani.
Dur dur.
Şey bitti. Tahta gel buraya la. Oğlum atlayacağım şerefsiz kesin gelip ısıracak biliyorum. Oğlum bu oyunda taşlar nasıl la? Hani hiç taş göremiyorum ben.
Aşağıda.
Çok mu derine giriyorsun? Çok derine giriyorsak ben bu yedim. <laughs> Denizin dibine giremiyorum oğlum.
Biraz.
Ben bu oyunda bunu anladım. Yani Subnautica'dan sonra harbiden anlamış oldum yani. Oh şerefsiz direkt geldi ya.
Kanka geldi. Kanka su var mı?
Ha, koydum oraya.
Bak koymuşumdur da pişmiş hatta al.
Hemen alıyorum.
Al yerine koyak.
Sadece duyuyorum çünkü biliyor musun?
Neyi duyuyorsun?
<laughs> Adamın su istediğini.
O nasıl lan? Hadi al lan. Niye almıyorsun?
Alıyorum kanka şeydeyim. Furkan'la yazışıyordum.
Ha. Hop koydum. Da şuraya odun, şu şeye odun lazım ya şuna.
Bende var.
Ha. Allah cezanı vermesin. Kafana vuracağım şunu. Elimde kaç tane balık var sen biliyor musun?
Sen ciddisin.
Şu an bence iki yemeğe doyurur. Biz çok doyurmuyor mu? Bu balıklar az mı doyuruyor? Onu da bilmiyorum da tabii ki.
Yani orta.
Bak.
Şu iyi doyuruyor.
3.
Onu ben direkt alayım bak. Direkt gömeyim.
3 tane bak. Şu an 3 tane balık var. Ama ne kadar doyurur? Gene geldi, gene geldi, gene geldi şerefsiz.
Kanka kurtarmaya çabalıyorum da imkanı yok gibi.
Sürüyor mu? Ne yapıyorsun? Ha, yok. Anam oltam kırıldı. Allah kahretmesin.
Kanka ben ölüyorum.
Neden?
Olta yaparım ben sana.